Yani dışarıdaki koşullar çok kötü. Bazı meslektaşlarımız müdafiiyle içeri giremiyorlar. Biz de yaklaşık elli dakikadır içeri girmek için uğraşıyoruz. Çok ciddi anlamda sorun ve sıkıntı var dışarıda. Yani sadece polis memurlarına ulaşıp polis memurları içeri girebiliyoruz. Böyle bir olağanüstü durumla daha önce hiç karşılaşmadım.
Hüseyin Bey, ne kadar sürmesi bekleniyor savcılık ifadelerinin?
Biz ayrıntılı bir şekilde hem emniyette ifade vermiştik. Şimdi savcılıkta da benzer bir ifade vereceğiz. Bize sorulan bütün soruların hepsini cevaplandıracağız. Maddi gerçeğin ortaya çıkartılması için elimizden geleni yapacağız ama bir süre öngöremiyorum tabii.
Mü müvekkilinizin iki ayrı soruşturması var. Şu anda gireceğiniz soruşturma
Hayır, e, Resul Emrah Şahan'ın sadece bir soruşturması var. Teşekkür ederim abi.
Hüseyin Bey, bir şey demek ister misiniz?
Yani bu özgürlük kısıtlaması hukuka aykırı. Umarım ki buradan özgürlüğüne kavuşarak çıkacaklar.
Avukatı gelmiş aşağıda giremiyor.
Hiçbir avukat girmedi şu anda. Biraz bekleyin, birazdan alacak. Hiçbir avukat
Dışarıdan diyoruz, içeriye demiyoruz. Dışarıda kalmış. Birine söyleyelim, ad verelim, eklesinler ya. İlla bağırmamız mı gerekiyor ya?
Hem barikat kuruyorsunuz hem bir muhatap gelmiyor ya. Bari muhatap getirin.
Böyle bir rezillik olur mu ya? İnsanların adil yargılanma hakkını etkiliyorsunuz. Listeleri güncellemiyorsunuz. Çağırın kimse yetkili gelsin ya.
Savunma hakkı hep salak yani. İstediği avukatı seçer.
Avukat aşağıda kalmış. Burada duruşmaya girecek. Kime ileteceğim ben bu şeyi? Güncellemiyorsunuz listeleri.
Gir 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 gir.
Gir arkadaş, gir gir. Güncellemiyorsunuz listeleri.
Yeter.
Hadi. Yeter ya. Ancak konuşma konuşma diyorsunuz ya.
Kaç saattir
Sabır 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 yeter ya.
Gir gir gir. Gir.
Yeter ya.
Gir. Hop.
Yeter.
Sana hop. Ne oluyor sabahtan beri bekliyoruz yani.
Şuraya yetkili birisi gelsin ya.
Bu ne ya, güvenlikle bizi baş başa bırakıyor.
Susuyoruz diye siz şey yapıyorsunuz ya.
Bir muhatap gelsin, muhatap.
Ya bir yetkili arıyoruz ya.
Yeter ya.
Nasıl bağırmayalım ya? Bağırmadan biriniz gelmiyorsunuz ya.
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Böyle bir şey olabilir mi?
Kimi bekletiyorsun? Hayırdır?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Düşman hukuku ya.
Adliyenin içinde barikat kuruyorsunuz.
Hayır.
Bir de yetkili yok burada ya.
Milletvekiliyiz, avukatız, milletvekiliyiz. Ne yapıyorsunuz siz ya? Ayıp ya. Nasıl çözeceğiz?
Nasıl Ayıp ya.
Nasıl çözeceğiz? Niye gelmiyorsunuz? Bura bizim iş yerimiz. Farkında mısınız?
Hayır. Bir yetkili gelsin diyoruz bir saattir ya.
Sabahtan beri muhatap bekliyoruz. Avukatları dışarıdan içeri almıyorsunuz ya. Vekaleti var, vekaleti.
Arkadaşım.
Bakın otuz kişi birden konuşarak hiçbirinizi anlayamıyorum.
Amirim.
Yardımcı da olamayacağım.
Amirim bak söylüyorum. Sessiz demeyin bana, bir saattir bekliyorum burada size isim vermek için. Ben burada zorunda mıyım size isim vermek?
İsimleri bildirin aşağıya.
Kime vereceğiz?
Kime?
Tamam, onun için bağırmamız mı gerekiyor ya?
Ya savcı muhatap istiyoruz.
Ya sakin siz olun, biraz duyarlı olun ya. Veriyorum şimdi. Sergen Kurt.
Yaz, yaz.